Selam arkadaşlar. Ee, ben Alec. İsabella'nın eşiyim. Ee, şimdi bugün on iki Mayıs ve Anneler Günü. Anneler Günü olduğu için biz Isabella'ya bir sürpriz yapacağız. Ee, Sevgililer Günü'nde de yapmıştık ama ama o da kötüydü. Beni dövmüştü. Sakın sakın çaktırmayın, çaktırmayın yorumlar, yorumlarda beni dövdüğünü videodan sonra öğrenirse beni dövdüğünü gene yıp, yıpratır yani. Neyse, ay şaka yaptım. İşte Isabella oturuyor şimdi salonda, oturma odasında. Ee, e, dışarıdan geldi. Ar, e, kankası Lucy ve e, Berinal ile dışarıdan geldi. Onlar da eve gitti galiba. Bilmiyorum. Onları görmedim şimdi. Hemen ben de iki dakikada gittim alışveriş etmeye. Çiçek aldım Isabella'ya. Hem de e, lale aldım. Çikolata aldık. Bu da çocukların e, hediyesi. Annenin not yazdı. Bir tane böyle e, sürpriz deyince patlatacağımız koku yani şey diyeyim, toz bir şey. Evet, şimdi hemen saate bakayım arkadaşlar. Bakamayacağım bak. Anne baba tamam, saat daha var. Tamam. Hadi bakalım. Sürprizi yapalım o zaman. Evet. Evet, şimdi bir açıklama yapacağım. Isabella olarak. Şu an dondurma yiyorum. Ondan konuşamayabilirim. Özür dilerim. Hadi bakalım. Geldim ben bekle. Hadi gidin. Tamam baba. Gidiyoruz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hadi konuşun. Daha yeni taşındık. Hiçbir şey yok evde. Şöyle. Bir. Şurada siz çaktın burada. Şu, şu hediyeyi de saklayayım ben onu tutayım şunu. Kardeşim hadi gel. Aa, şöyle. Çaktırmadım. Ay gözlerim kavruluyor. Aşkım. Bebeğim ne yapıyorsun? Alec ne oldu sana ya? İyi misin? Aşkım tabii ki iyiyim ya.
İyi. Ee, kankaların gitti mi? Belina ile Lucy. Ha, gitti onlar ya. Bir kahve içtik de. Nasılsın bugün? İyiyim. Ne oldu ki? Özel bir özel bir gün mü vardı ki ya? Unuttun mu? Neyi? Arkadaşlar şimdi babam annemi büyütüyor. Biz de şöyle hemen başka bir yere saklanalım. Buradan vurur annemiz çünkü. Tamam, çok iyi. Niye gerçekten? Acaba bugün ha, acaba bugün hangi Mayıs? on iki Mayıs ne var? Ay ya. Akılsız bir tane de espri sen. Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Sen, sen ne diyorsun lan? Allah, sen video mu çekiyorsun ya? Oradan arkadaşlarım dedin. Şöyle bakayım. Ay yok bir şey ya. Ne videosu? Ben kendime konuşuyorum normal. Tövbe tövbe. Ne oluyor sana ya? Allah Allah. Neyse. Ee, aşkım ben sana bir kahve yapayım. Kahve içtik ki biz. Olsun, gene bir yapayım. Senin kafa aydınlansın. Tamam. Arkadaşlar Isabella hiçbir şey hatırlamıyor. Ee, bir bir saat ona kahve yapacağım. İlk sonra da sonra çocukları sayacağım. Pum diye sürpriz diyelim. Hemen hediyeleri verelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviyoruz. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Ee, şu şuradaki yukarıya koyarım. Bunu da Isabella'nın koyarım. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi çok sessiz konuşmam lazım. E, duyamayabilirsiniz, özür dilerim. Ben hazırladım. Şimdi götürelim. Canım. E, gel. Aa, çikolatalı yapmışsın en sen. Ana bir de e, bisküvi de koymuşsun. Çok teşekkür ederim. Bugün niye böyle iyi davrandığını hala çözmüş değilim. Ama neyse yani. Takmıyorum. Bana iyi davranıyorsun ya. Anne içmesi gibi. <laughs> Neyse. Hmm. Oh, çok güzelmiş. Hmm.
Hmm. Çok güzelmiş vallahi. Bayıldım. Ya <coughs> bunun içinde bir şey mi var? Midem bu dönüyor, başım dönüyor ya. İçine bir şey mi koydun? İçine canını almadı. Ah, bir şey oluyor bana. Hmm. Ay yok bir şey koymadım arkadaşlar. İlaç koymuştum bu yüzden. Ay bir şey oluyor. Arkadaşlar bayıldı. Hemen şöyle şöyle toplayayım. Buraya onu tutacağım. Önünde böyle bir sürü çiçek koyacağım. Sonra çiçekleri çekeceğiz. Uyandığında püü yapacağız. Hemen e, hemen taşıyayım. Çok dökülücü de var la. Gel. Tamam. Ha, hemen çiçekleri koyup gidiyorum ben. Evet. Hazırladım. Şimdi de e, çocukları sayacağım. Ne, nerede lan lan bunlar? Heh. Hadi gelin. Anne ne yaptın? Ay baba ne yaptın? Evet, bir sürü çiçek koydum önüne. O, a, annem bayılttı mı? Annem öldü mü yani? Sen ne yaptın ya? Baba ne yaptın sen? Yok ya bayılttım sadece, ne var? Heh, tamam. Şöyle gelin. İnşallah bu videoyu iş, iş, işlediğinde beni dövmez. Niye ki? Evi resmen batırdım. Bu şimdi döver beni. Neyse hadi bakalım başlayalım. Of, ne oluyor ya? Hmm. Of, neredeyim ben? Lan neredeyim ben? Burası neresi? Alek ne oldu ya? Niye çiçekler toplu buraya? Anlamadım ben. Neyi? Anlayamadım ben ya seni. Bugün on iki Mayıs ve Anneler Günü. Ne? Ya. Bunu, bunun için mi yaptınız? Uf, birisi. Anne dur. Niye ki? Ne oluyor şimdi? Bir, iki, üç. Ya bu ne? Ya çok teşekkür ederim. Ay, canım annem, anneler günü kutlu olsun. Teşekkürler bebeğim. Bakayım. Ya çok güzel. Oo, bunu siz mi yazdınız? Evet anneciğim, evet. Of, yerim ben çiçekler.
Buradan bütün annelerin anneler gününü kutluyorum canlarım. Sizi çok öpüyorum. Oy, çok, uh, çok güzelmiş. Hepinizi çok öpüyorum buradan. Herkesin anneler günü kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve tabii ki bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.